Yaratmışsın nefis ile şeytanı. Sakın uyma, kaç diyorsun ya Rab. Kurdurup da kıldan ince bir köprü, buyur kulum, geç diyorsun ya Rabbi. Sana mahsus sıfatların özeli, hikmetin kuşatmış ebed ezeli. Bezetmişsin bin bir türlü güzeli, bakınca da suç diyorsun ya Rabbi. Alın yazım belirlemiş yolumu, kırıp geçmiş kanadımı kolumu. Felek üstten bulandırır suyumu, sen altından iç diyorsun ya Rabbi. Didinip tırmanıp çalışmış iken, toruna torbaya karışmış iken, ha, tam da bu dünyaya alışmış iken, sıra sende, göç diyorsun ya Rabbi. Kim döne döne, kim yana yana, vuslatın isterler ulu divana. Bir çift kanat bile vermedin ama, hışıra da uç diyorsun ya Rab. Uç diyorsun ya Rab.